Bugünkü videomuzda V S N M D kodlu hisse senedinin yirmi iki Kasım iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla teknik analizini detaylıca ele alacağız. Bu rapor, şirketin temel finansal verilerinden bağımsız olarak tamamen fiyat hareketleri, işlem hacmi ve matematiksel göstergeler üzerinden hazırlanmıştır. Amacımız, hissenin mevcut piyasa durumunu ortaya koymak ve yatırımcılar için potansiyel senaryoları, kritik teknik seviyeleri belirlemektir. Analizimizde trend gücü, momentum, volatilite ve hacim dinamikleri gibi başlıkları detaylıca inceleyeceğiz. Son bölümde ise tüm bu analizleri bir araya getirerek önemli destek ve direnç seviyeleri ışığında olası piyasa senaryolarını değerlendireceğiz. Analizimizin temelini oluşturan piyasa verilerine göz atalım. V S N M D hisse koduyla işlem gören bu hisse, BIST kaynaklı olarak yirmi iki Kasım iki bin yirmi beş tarihinde yüz beş nokta yetmiş T L kapanış fiyatına sahip. Bu fiyat, son dönemde yaşanan hareketlerin ve piyasa algısının bir yansıması niteliğinde. Raporun ilerleyen bölümlerinde bu kapanış fiyatının teknik göstergelerle nasıl bir ilişki kurduğunu ve yatırımcılar için ne anlama geldiğini detaylandıracağız. Şimdi son üç aylık fiyat hareketlerine ve genel piyasa bağlamına geçelim. Bir hissenin teknik analizinde geçmiş fiyat hareketlerini anlamak büyük önem taşır. Son üç aylık dönemde V S N M D hissesi oldukça belirgin bir düşüş trendi sergilemiştir. Ağustos ayının sonunda iki yüz doksan T L ile zirve yapan hisse, Eylül, Ekim ve Kasım aylarında istikrarlı bir şekilde değer kaybetmiş ve yüz beş nokta yetmiş T L seviyesine kadar gerilemiştir. Her ay bir önceki ayın dip seviyesinin altına inen fiyat hareketi, satış baskısının ve negatif yatırımcı algısının ne kadar güçlü olduğunu göstermektedir. Bu tarihsel süreç, mevcut teknik göstergelerin neden güçlü negatif sinyaller verdiğini anlamamız için sağlam bir zemin oluşturuyor. V S N M D hissesinde son üç ayda yaşanan sert düşüş, yatırımcı psikolojisinde ciddi bir negatif algı oluşturdu. Ağustos zirvesinden itibaren başlayan satış baskısı, Eylül ve Ekim aylarında da devam etti. Fiyat grafiği, her ay bir önceki ayın dip seviyesinin altına inerek düşüş trendinin gücünü ve sürekliliğini teyit etti. Bu süreçte yatırımcıların riskten kaçınma eğilimi ve piyasadaki genel olumsuz hava hissenin değer kaybını hızlandırdı. Şimdi bu düşüş trendinin teknik göstergelerle nasıl teyit edildiğine bakalım. Teknik analizde bir varlığın ana hareket yönünü belirlemek, yatırım kararlarının temelini oluşturur. V S N M D hissesinde de ana trendin belirlenmesi, kısa vadeli sinyallerin doğru yorumlanabilmesi için kritik önemdedir. Güçlü bir trendin varlığı, diğer tüm göstergelerin bu ana eğilim çerçevesinde değerlendirilmesini gerektirir. Şimdi, hareketli ortalamalar ve diğer trend göstergeleriyle V S N M D'nin ana eğilimini inceleyelim. V S N M D'nin mevcut fiyatı olan yüz beş nokta yetmiş T L, tüm vadelerdeki hareketli ortalamaların oldukça altında seyrediyor. Kısa vadeli, beş günlük, basit hareketli ortalama, S M A, beş bile yüz on bir nokta seksen altı T L seviyesinde. Kısa, orta ve uzun vadeli tüm hareketli ortalamaların fiyatın üzerinde olması, satış baskısının ne kadar yoğun olduğunu ve düşüş trendinin her vadede hakimiyetini gösteriyor. Bu ortalamalar, olası tepki yükselişlerinde dinamik direnç seviyeleri olarak çalışabilir. Kısa, beş, on, yirmi, orta, elli, altmış üç ve uzun yüz yüz elli vadeli basit, S M A ve üstel, E M A, hareketli ortalamaların tamamı mevcut fiyatın üzerinde yer alıyor. Bu durum hem kısa hem de uzun vadede düşüş trendinin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Özellikle fiyatın bu ortalamalara yaklaşamaması satış baskısının devam ettiğine işaret ediyor. Hareketli ortalamalar aynı zamanda olası tepki yükselişlerinde direnç olarak çalışabilir. Yönsel Hareket Endeksi, A D X ve Aroon göstergeleri trendin gücünü ve yönünü ölçmekte kullanılır. A D X, on dört göstergesinin yirmi altı nokta on iki değeriyle yirmi beş seviyesinin üzerinde olması, piyasada belirgin ve güçlü bir trendin mevcut olduğunu gösteriyor. Minus D I on dört, yirmi altı nokta otuz beş değerinin plus D I on dört, yirmi nokta sıfır sekiz değerinden yüksek olması ise trendin düşüş yönlü olduğunu net bir şekilde doğruluyor. Aroon göstergesinde ise Aroon Down'un doksan altı gibi zirveye yakın bir seviyede olması, düşüş trendinin gücünü ve devamlılığını pekiştiriyor. Lineer regresyon analizi, trendin eğimini ve güvenilirliğini istatistiksel olarak ölçer. V S N M D hissesinde LinReg, slope değerinin virgül iki nokta on altı olması negatif bir eğimi gösteriyor. LinReg, R I değerinin ise sıfır nokta seksen beş gibi yüksek bir seviyede olması, bu negatif trend modelinin istatistiksel olarak anlamlı ve güçlü olduğunu ortaya koyuyor. Yani fiyat hareketleri istikrarlı bir şekilde aşağı yönlü ve bu eğilim oldukça güvenilir.
Tüm trend göstergeleri, V S N M D hissesinin istikrarlı ve güçlü bir düşüş trendi içinde olduğunu kolektif olarak teyit ediyor. Hareketli ortalamalar, A D X, Aroon ve lineer regresyon analizleri, fiyatın her vadede baskı altında olduğunu ve düşüş eğiliminin istatistiksel olarak da desteklendiğini gösteriyor. Bu noktada, ana trendin kısa vadeli dinamiklerini ve olası dönüm noktalarını incelemek için momentum göstergelerine geçiyoruz. Momentum osilatörleri, bir trendin hızını ve fiyatların aşırı alım ya da aşırı satım bölgelerine ulaşıp ulaşmadığını tespit etmekte kullanılır. V S N M D hissesinde düşüş trendinin gücünü yitirip yitirmediğini ve olası bir tepki yükselişi ihtimalini değerlendirmek için momentum göstergelerine bakmak gerekir. Bu göstergeler, yatırımcıların kısa vadeli fırsatları yakalamasında önemli rol oynar. R S I, göreceli güç endeksi, fiyatların aşırı satım veya aşırı alım bölgelerinde olup olmadığını gösterir. V S N M D hissesinde R S I değerinin otuz seviyesine yaklaşması, aşırı satım bölgesine girildiğini ve kısa vadede bir tepki yükselişi ihtimalinin arttığını gösteriyor. Ancak, güçlü düşüş trendlerinde R S I uzun süre düşük seviyelerde kalabilir. Bu nedenle tek başına R S I sinyaliyle hareket etmek riskli olabilir. Stokastik osilatör, fiyatların kapanış seviyesinin belirli bir periyottaki en yüksek ve en düşük seviyelere göre konumunu ölçer. V S N M D hissesinde stokastik osilatör de aşırı satım bölgesine işaret ediyor. Bu, kısa vadede bir tepki yükselişi olasılığını artırsa da ana trendin hala düşüş yönlü olduğunu unutmamak gerekir. Momentum göstergeleri, trendin tersine dönmesi için yeterli sinyali henüz vermiyor. Momentum göstergeleri, V S N M D hissesinde kısa vadede bir tepki yükselişi olasılığını artırsa da, ana trendin hala güçlü bir şekilde aşağı yönlü olduğunu gösteriyor. R S I ve stokastik osilatör gibi göstergeler, aşırı satım sinyali verse de trendin tersine dönmesi için daha fazla onay sinyali beklenmeli. Şimdi volatilite ve hacim dinamiklerine geçerek piyasanın genel hareketliliğini değerlendirelim. Volatilite, bir varlığın fiyatındaki dalgalanma derecesini ifade eder. Yüksek volatilite, fiyatların kısa sürede büyük değişimler gösterebileceği anlamına gelir. V S N M D hissesinde son dönemde artan volatilite, yatırımcıların belirsizlik ve risk algısının yükseldiğini gösteriyor. Bu durum, hem kısa vadeli fırsatlar hem de riskler açısından dikkatle izlenmeli.
V S N M D hissesinde volatilite göstergeleri son aylarda belirgin şekilde yükseldi. Fiyatların kısa sürede büyük değişimler göstermesi, yatırımcıların temkinli davranmasına yol açıyor. Yüksek volatilite dönemlerinde ani fiyat hareketleriyle karşılaşmak mümkündür. Bu nedenle pozisyon açarken risk yönetimi büyük önem taşır. İşlem hacmi, bir hisse senedinin piyasadaki likiditesini ve yatırımcı ilgisini gösterir. V S N M D hissesinde son dönemde işlem hacmi dalgalı bir seyir izliyor. Düşüş trendinin devam ettiği dönemlerde hacmin artması, satış baskısının yatırımcılar arasında yaygınlaştığını gösteriyor. Hacim, fiyat hareketlerinin sürdürülebilirliği açısından önemli bir gösterge olarak öne çıkıyor. Hacim ile fiyat hareketleri arasındaki ilişki, trendin gücü hakkında önemli ipuçları verir. V S N M D hissesinde düşüş trendi sırasında işlem hacminin artması, satışların güçlü ve yaygın olduğunu gösteriyor. Eğer hacim düşükken fiyat düşüyorsa, bu durum trendin zayıfladığına işaret edebilir. Ancak mevcut durumda hacim ve fiyat birlikte düşüşü destekliyor. Teknik analizde destek ve direnç seviyeleri, fiyatların sıklıkla tepki verdiği kritik noktalardır. Destek seviyeleri, fiyatın aşağı yönlü hareketini sınırlayan bölgelerken, direnç seviyeleri yukarı yönlü hareketi sınırlayan alanlardır. V S N M D hissesinde bu seviyelerin belirlenmesi, olası piyasa senaryolarının öngörülmesinde büyük önem taşır. V S N M D hissesinde teknik analizde öne çıkan ilk önemli destek seviyesi yüz T L civarında bulunuyor. Bu seviye, son düşüş trendinde fiyatın kısa süreli duraksadığı ve alıcıların devreye girdiği bir nokta olarak öne çıkıyor. Eğer bu destek kırılırsa, daha aşağıda yeni dip seviyeleri gündeme gelebilir. Yatırımcılar için bu seviyenin yakından takip edilmesi önemlidir. Direnç seviyeleri, fiyatın yukarı yönlü hareketlerinde karşılaştığı engellerdir. V S N M D hissesinde ilk önemli direnç seviyesi yüz yirmi T L civarında yer alıyor. Bu seviye, olası tepki yükselişlerinde fiyatın zorlanabileceği bir alan olarak öne çıkıyor. Direnç seviyesinin aşılması kısa vadeli bir toparlanma sinyali olabilir. Ancak ana trendin hala düşüş yönlü olduğunu unutmamak gerekir. Destek ve direnç seviyelerinin grafik üzerinde gösterilmesi, yatırımcıların fiyat hareketlerini daha iyi anlamasına yardımcı olur. yüz T L seviyesi destek, yüz yirmi T L seviyesi ise direnç olarak öne çıkıyor. Fiyat bu iki seviye arasında dalgalanırken, kırılım yönü yeni bir trendin başlangıcını işaret edebilir.
Teknik analiz ışığında V S N M D hissesinde birkaç olası piyasa senaryosu öne çıkıyor. İlk senaryo, destek seviyesinin korunması ve kısa vadeli bir tepki yükselişi yaşanması. İkinci senaryo ise destek seviyesinin kırılmasıyla birlikte yeni dip seviyelerinin test edilmesi. Üçüncü senaryo ise direnç seviyesinin aşılmasıyla kısa vadeli bir toparlanma hareketinin başlaması. Her senaryoda ana trendin hala düşüş yönlü olduğu unutulmamalı. Yatırımcılar için teknik analiz kadar önemli olan bir diğer unsur da risk yönetimidir. Özellikle yüksek volatilite ve güçlü düşüş trendlerinde zarar durdur, stop loss seviyeleri belirlemek ve pozisyon büyüklüğünü doğru ayarlamak büyük önem taşır. Risk yönetimi, olası kayıpların sınırlandırılması ve sermayenin korunması açısından vazgeçilmezdir. Piyasa hareketlerinde yatırımcı psikolojisi önemli bir rol oynar. Özellikle sert düşüş dönemlerinde panik satışları ve toplu hareketler fiyatların daha da aşağıya inmesine yol açabilir. V S N M D hissesinde de son üç ayda yaşanan değer kaybı, yatırımcıların riskten kaçınma eğilimini artırdı. Bu nedenle duygusal kararlar yerine teknik analiz ve risk yönetimiyle hareket etmek daha sağlıklı olacaktır. Teknik analiz, fiyat hareketleri ve göstergeler üzerinden piyasa hakkında önemli bilgiler sunsa da tek başına yeterli değildir. Temel analiz, haber akışı ve makroekonomik gelişmeler de fiyatlar üzerinde etkili olabilir. Bu nedenle yatırım kararları alırken çok yönlü bir yaklaşım benimsemek gerekir. Kısa vadeli teknik göstergeler anlık fırsatlar sunabilir. Ancak uzun vadeli yatırımcılar için ana trendin yönü ve temel dinamikler daha belirleyici olur. V S N M D hissesinde mevcut güçlü düşüş trendi devam ettiği sürece uzun vadeli yatırımcıların temkinli olması ve yeni pozisyonlar için net bir dönüş sinyali beklemesi önerilir. Kısa vadeli yatırımcılar için aşırı satım bölgelerinde oluşan tepki yükselişleri fırsat sunabilir. Ancak ana trendin hala düşüş yönlü olduğu unutulmamalı ve pozisyonlar sıkı risk yönetimiyle açılmalıdır. Momentum göstergeleri ve destek direnç seviyeleri kısa vadeli stratejilerde yol gösterici olabilir. V S N M D hissesinin teknik analizinde güçlü bir düşüş trendinin hakim olduğu, momentum göstergelerinin aşırı satım sinyali verdiği ve volatilitenin yüksek olduğu görülüyor. Destek ve direnç seviyeleri olası piyasa senaryoları için kritik öneme sahip. Yatırımcıların teknik analiz bulgularını risk yönetimiyle birleştirerek karar vermesi önerilir.
Bugünkü teknik analiz raporumuzda V S N M D hissesinin mevcut piyasa görünümünü ve olası senaryoları detaylıca inceledik. Güçlü bir düşüş trendi, yüksek volatilite ve belirgin destek direnç seviyeleri öne çıkıyor. Yatırımcıların teknik analiz bulgularını çok yönlü değerlendirmesi ve risk yönetimini ön planda tutması büyük önem taşıyor. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.